Çiğli Belediyesi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında ZİÇEV ve Çiğli Halk Eğitim Müdürlüğü'nün katkılarıyla düzenlenen Dünya Engelliler Farkındalık Etkinliğine ev sahipliği yaptı. Çiğli Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nün organize ettiği farkındalık etkinliği Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Etkinliğe Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü, Çiğli Kurum Müdürü Serpil İçli, Çiğli Halk Eğitim Müdürü Tamer Kartal, sivil toplum kuruluşları, dernekler, muhtarlar, siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda Çiğlili katıldı efendim. Başkan Gümrükçü etkinlikte konuştu. Göreve geldiğimizde Çiğli'yi herkesin mutlu, huzurlu ve güven içerisinde yaşayacağı bir kent hüviyetine kavuşturacağımızın sözünü vermiştik. Geride bıraktığımız 4 yıla yakın sürede sosyal, kültürel, eğitim ve sportif istihdam alanlarında toplumumuzun tüm kesimlerinin faydalanabileceği hizmet ve projeleri hayata geçirdik. Bu çalışmaları yaparken ilçemizde ikamet eden dezavantajlı grupları unutmadık. Her türlü ihtiyaç ve sorunuyla yakından ilgileniyoruz. Bizi destekleyen, bizi bir araya tutan tüm hemşerilerimize teşekkür ediyorum dedi.
Çiğli Belediyesi olarak biz bu turnuvanın dışında engelli kardeşlerimizle onları sosyal hayata, spora sevk edebilmek için birçok çalışma yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi mesela Harmandalı'da bir kapalı spor salonumuz var. Gençlerin de bilgisi olsun. Hafta içi saat 8.30 ile 5.30 arasında sizlere açık. Çocuklarınızla orada eğitim alabilirsiniz. Onlara orada spor yaptırabilirsiniz. Harmandalı bir engelsiz spor merkezi olarak çalışıyor. Zumba yapıyoruz Down sendromlu kardeşlerimizle. Tekvando yapıyoruz, badminton yapıyoruz, yüzme yapıyoruz ve bugün de burada golbolda ki golbol Türkiye'nin iki kere üst üste, yanlışım varsa düzeltin, olimpiyat şampiyonu olduğu tek spor dalı. Umuyorum bugün burada yarışan kardeşlerimiz ileride Türk milli takımında da yarışacaklardır.
Evet, bir madalya da belediye başkanımıza var. Evet. Çiğli Belediyesi ile çalışmalarımız devam edecek.
Golbole bütün görme engellerin başlamasını tavsiye ediyorum. Yani çok eğlenceli bir spor. Yensen de yenilsen de çok eğlenceli bir spor. Attığınla, tuttuğunla gayet eğlenceli bir spor.
Diğer belediyelerimizin de bu etkinliklere katılmasını çok isterim. Biz her zaman varız. Çocuklarımız bu şekilde ve kabullendik. Ama onlara bu etkinlikleri sağlarlarsa onların da daha özgüvenleri yerine gelir ve daha kendilerini hayatın içinde hissederler.
Bu sporun tabii olumlu yönleri çok oluyor. Hani olumsuz yönleri hiç yok. Şöyle oluyor, insanın kendine olan özgüveni artıyor. Daha rahat, hani görme engeller normalde bir ortamda böyle daha yavaş, daha çekingen hareket eder bir şeye çarpma korkusuyla. Ama bu sporla hani ses algınız da geliştiği için hani çok daha rahat hareket etme olanağına sahip oluyorsunuz.
Başlamadan önce çok şeydi. Evden Bornova'ya gidemeyen bir çocuktu. Şimdi evden Buca'ya giden üç aktarmayla bir çocuk antrenmanlarına özgüven patlaması yaşıyor. Çok güzel bir duygu ya. Anne olarak söyleyeyim size. Çok güzel bir duygu.
Benim için bu sporun çok büyük etkileri var. En yakın örneği de bireysel olarak bir örnek vereceğim. Toplum olarak olan kısmına da gireceğim. Bireysel olarak ben çok cılız bir yapım vardı. Daha çok böyle kendime geldim. Fiziğim vesaire daha çok oturdu. Ondan sonra toplum olarak girişken olabiliyoruz, konuşkan olabiliyoruz. Daha hareketli bir yapımız oluyor. Bütün her yerimiz çalışıyor. Uzanırken kollarımız olsun, bacaklarımız olsun. Her yerimiz çalışıyor.
Evet, harika bir anı fotoğrafı oluyor. Evet, hepsi bir arada. Şahane. Ortaklaşa düzenlediği Dünya Engelliler Günü Farkındalık Eğitimi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Evet, bugün dünyada Engellilere değil, engelsiz olduğunu iddia eden bizlere, engelli isimlendirdiğimiz arkadaşlarımızın neler yaşadıklarını anlayabilme fırsatı veren bir gün. Yani onların bir bayramı değil, onların yaşantılarından bizim kendimize ders çıkarmamız gereken bir gün. Ve onları desteklersek ne gibi başarıların altına imza atabileceklerini izleyeceğimiz, göreceğimiz bir gün. Biz Çiğli Belediyesi olarak engelli kardeşlerimizle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Onlar için neler yapabiliriz diye düşünüyoruz. Biliyorsunuz Harmandalı'ndaki kapalı spor salonumuzu sabah 8.30-5.30 engelli kardeşlerimizin kullanımına açtık. Danslar, yüzme, çeşitli branşlarda onlara eğitim vermeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım. Hatice Boyacı, yüzme Türkiye şampiyonu.
Ben bal arısı gibiyim senden önce. Elini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben. Gel kaçma güzel, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Dostlar, Yılmaz Cansolar, Osman Türkekul, Miray Duran.
Çalışmalarımızı daha da arttırarak bilinirlik, engelli çocuklarımızın her türlü alanda bir şeyler yapabileceğini herkese göstermek için tüm gayretiyle çalışmaktadır. Çalışmaya devam edeceğiz. Bu konuda bize destek olan Büyükşehir Belediyesi, Çiğli Başkanımız Utku Gümrükçü'nün bütün destekleri ve Halk Eğitim Merkezi Müdürümüzün bize verdiği destek, Milli Eğitim Bakanlığı, yani biz her konuda çok fazla destek görerek her türlü şeyi birlikte başarabileceğimizi herkese kanıtlamaya çalışıyoruz.
Toplumda farkındalık oluşturmak, onlara gerekli desteği vermek, onların da hakları olduğunu bilerek yaşamak hepimizin sorumlulukları arasındadır. İnsanlar birbirinden farklı olabilir fakat eşit haklara sahiptir. Engelli bireyleri yapamadıklarıyla değil, yapabildikleriyle ve bizlere benzeyen yanlarıyla görmek gerekir. Onların acıma duygusuna değil, sevgi ve anlayışa ihtiyaçları vardır. Onları soyutlayıp ötekileştirmek yerine bütünüyle aramızda oldukları bir hayat sunalım. Onlara engel değil, destek olalım. Hayatlarına bir ışık da biz yakalım. Buradan hareketle engelliler birbirimizin özel eğitim sınıfları olarak biz de varız sloganıyla yola çıktık.